Aşağıdan biri gelip çıkamaz ki bizim yanımıza.
Senin aşağıda hava ama.
Nasıl hava?
Bayağı şöyle tabak gibi değil dünya. Dünya topak, ortasında şeylerde, yaşamda. Anladın mı?
Sana dedim öyle.
Ben arkadaş.
Dünya gezegenler arasında yine ucu kadarmış.
Hani sen diyorsun ki mesela
Ben dedim demedim.
Öyle değil miymiş Ömer abi?
şu dünyanın ardı, şu dünyanın üstü diyorsun ya. Şuradan nasıl gelip de şöyle mi kondu diyorsun.
He, onu diyorum ben.
Öyle değil işte. Şu ortada komple etrafı da hava bunun. Bulut yani.
Biz içinde miyiz, üstünde miyiz?
Ortasındayız biz.
İçindeyiz yani.
He, ortasındayız yani. İçinin ortasındayız.
İçinde değiliz de ne içindesin lan saf
Şurada la.
Dışındayız değil mi?
Dışındayız tabii paşa.
Dışındayız abi ya.
Yuvarlak var ya.
Daha çıkardılar
O bizim
Yuvarlak.
ya. Çıkarmadılar işte.
etrafımızda döner değil mi?
He?
Kanka şöyle top olduğunu düşün.
Bir dönüyoruz biz de.
Biz dönmüyoruz, o dönüyor.
Hadi
Şu an dönüyoruz biz de. Ama hissetmiyoruz.
Hissetmiyoruz ya.
He, dönüyoruz.
Kendi etrafında
Nasıl le?
İçinde salak.
dönüyor ya.
Toprak var ya.
Vallahi onlar kendi etrafında dönüyor dedi.
Magma işte toprak.
Tamam ya.
Ya biz nasıl içindeyiz ya dünyanın?
Nasıl? Tabi içindesin ya, senin hava var ya, üstün var ya.
Dünyanın biz yüzeyindeyiz.
Bunlar acayip yokmuş ya.
Bence de yüzeyindeyiz, içinde değiliz ya.
Emin misin?
Eminim ya. Şurada yuvarlak ya. Biz mesela şuradayız.
He, üstündeyiz.
Diğeri şu, diğer ülke şurada, diğeri şurada, diğeri şurada.
Ulan mesela yukarıdan baktın, olur mu? Yukarıdan bakıldığın zaman bulutlar şeyler var ya.
Bulut yine var ya, yok değil ki.
Tamam işte, o komple dünyanın içinde değil mi o bulutlarda?
Bulutun ayrı ya.
Yok ya, dünyanın içinde değil ki.
Bulut ayrı bir kişi ya, gezegen.
Nasıl?
Baya.
<laughs>
Yok ya, olur mu? Samsın. Bulutlarda küre.
Bulut işte bizim yaşam alanımızın içinde ya amına koydum.
He işte.
Hava gibi düşün işte.
Yani aramızda nasıl diyeyim sana, hava boşluğu aramızda 6-7 kilometre şu an şeyindeyiz biz.
Hava boşluğu var ya arada. Nasıl 6-7 kilometre le?
Hava boşluğuna çıkan ondan sonra ya.
Yok lan ne 6-7 kilometresi ya. Sağ mısın?
6-7 kilometre olsa uçuyor.
Uçak bile zaten kaç kilometre yukarıda uçuyor ya.
800 kilometre yukarıda uçar amına koyayım. 750.
Ya canım 8 kilometre değil.
Ha bile ne olur sen?
Ne lan salak sen?
Yok lan 8 kilometre.
Yazar ya uçaktan giderken hiç uçağa
Durun.
O hızlı yazar.
binmedim.
800 kilometre değil. Bizimkinde de
Yok.
Ya o mesela.
yazardı. Ben de bindim ya uçağa.
Yüksekliği de sular ya. Karda sular ya içeride.
Yok. Yüksek değil 800 kilometre vallahi yok kardeş.
Ha bile ne olur amına koyayım. 7 kilometre dediğin senin de
Var ya.
Bak kardeş ben Bursa'nın üstünden geçtim vallahi Ulu Dağlar gözükürdü.
anasını dilini. Yok mu? Kaç? 8 kilometre mi?
Ne abi 8 kilometre buradan Edirne'le.
Kardeşim buradan 400 kilometre yukarıdaymış zaten Mars.
Nereden lan? Sus lan salak şey.
Tabi sen.
Dünyanın şekli 12 şeklindeymiş le.
Şerefsiz bak lan. Bu şu anki adamların gittiği yer 400.
E, 12
E?
400 kilometre de değildir canım.
şeklindeymiş dünyanın şekli.
Ya dün izledim haberlerde.
Buradan Adana kadar ha.
Profesör Süleyman açıkladı.
400 kilometre yukarıya oraya Mars'a varmışlar.
Uçağına gider o zaman adam oraya her gün varsa.
Nasıl gidelim lan? Hava boşluğu ya.
Hiç dinlemiyorlar
Uçak gidemiyor işte,
Gitmez.
ya vallahi. Helal tartışıyorlar ya.
sarsılıyor.
Sarsılma değil, direkt hava yok. Hava yok.
Hava yok.
Almıyor yani.
Kanatlar yetkisiz hale geliyor.
Sen paşa.
Yer çekimi yok.
He.
Sen var ya paşa uzaya gidip nefes
Aman oğlum.
Atmosferin dışına çıkıyor değil mi?
alamam böyle.
Şey olmadan, maske
Bırakmaz
He.
olmadan değil mi?
Mesela şunu bırakıyorsun ya, yine düşmüyor bu. Havada duruyor.
Uçuyor.
Şöyle bir vuruyor, kesintisiz gidiyor.
Oraya araba indiriyorlar. O araba niye uçmuyor amına kodumun arabası?
E?
Araba indirdiler ya.
Mars'ta yok ya.
Robot araba indirdiler ya geçen ya.
Onu yok ya, hava boşluğundan gidiyor ya.
Mars'ta yok şey. Hava var herhalde orada.
Çok az bir var mesela, o ağırlığını şeyle ayarlayabiliyor kendini. Anladın mı?
Vallahi siz pek bilmiyor gibi geldi bana.
Yok lan kanki le.
Nere
Park ya komşu.
Ya şimdi dünya şu bak.
Uzayda 8 tane böyle top gibi bir şey düşün.
Komple ya ben gördüm
Hepsi gezegen. Biri Dünya, biri Jüpiter, bilmem Neptün.
He.
Böyle dolu yani. 9-10 tane var herhalde. 8 tane mi 9 tane mi gezegen var herhalde.
Luna Park gittiler dediydi.
En yakında dünyaya Mars'ımız işte.
Doğru gezegen var.
Bunların hepsi hava boşluğunda düşün. Sınırı yok bu havanın.
Dünya gibi ya işte. Ama yaşam yok, insan yok yine.
Dünya gibi demene saf. Neyi dünya gibi?
Oksijen yok.
He onlar da şey.
Mars'ta belki vardır oksijen amına koyayım
De,
Yaşam olur aslında oksijen olsa.
ya.
ya ne bileyim bir Mars'a gittiler başka bir.
Rüzgar eser hele orada vardır.
Nerede?
Mars'ta oksijen vardır le.
Yok lan yok.
Hava yok, hava boşluğu varsa oksijen yoktur ya bence.
Ha lan yok ki.
Ya Mars'ın da şimdi her...
Mars'ta yer varsa da Mars'taki
Rüzgar esiyor paşa. Şimdi esmez ki uzayda rüzgar.
Ya yesin yok diyor mu? Dün dedi de ya. Ana bak.
rüzgar niye eser değil mi?
Çok milime yani çok az ya.
Mars'ta esiyor.
Sana nasıl
Olur mu ya
Ya
diyeyim sana?
Mars?
İnsan yaşam olmayacak kadar az.
vuuu diye ses geliyor öyle.
Mars'ta rüzgar esiyorsa hava vardır ya.
Ya rüzgar essin.
Yamuru.
Rüzgar ayrı, oksijen ayrı ya. Ne alakası var?
Ne gayrı o?
Oksijenle rüzgar ayrı tabi canım.
Rüzgar esse de yok. Oksijen yok. Dün izledim ben.
Hiç uğraşmak istemiyorum valla.
Çok az mesela milimetre saniyeyle hareket ediyoruz diyor.
Kıracalı Depo kıracalı.
Bilmem milimetre neyle gidiyor diyor.
De oksijen olmadı da belki şey yoktur, bitki mitki böyle şeyler yoktur ya.
Ne?
Çöl gibi zaten le.
Bitki.
Oksijen olsa bitki hepsi olur ya zaten
Bitki yok zaten.
Ama su varmış Mars'ta.
sağ ya.
Kalabalık değil. <laughs>
Oksijen olmadığı yerde ne olacak?
Su varmış Mars'ta.
Nasıl varmış?
Baya.
Allah Allah.
Su neyle olur? H2O oksijenle neyin karışımı?
Aman boş ver.
<laughs> Suyun karışımı işte.
Oksijen işte var bak. Çok azmış diyorum ben sana.
Bizi yaşatsın yeter o.
Oraya yağmur yağmıyor mu ya?
Aha habere düşeceksiniz.
Yaşatmıyor seni.
Oraya da yağmur yağıyor. Yağmur yağar.
Aha habere atacak yarın bak.
Oraya ya bilmem.
Ha, siktirin dibin dibine sıçrıyorsun.
Aha
Ah
Çekme lan.
atacak.
paravanları lan amına sıçarım bak.
Baba karavan alırsan.
Vallahi yana habere.